Aren Haber'den hepinize merhabalar. Edirne F Tipi cezaevinde altı yılı aşkın süredir tutuklu bulunan H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, İYİ Parti'ye yapılan saldırıyı lanetliyorum. Bu tür saldırılar asla iktidardan bağımsız yapılamaz değerlendirmesini yaptı. İYİ Parti'ye yapılan saldırıyı lanetleyen Demirtaş, Twitter hesabından şu ifadeleri kullandı. İYİ Parti'ye yapılan saldırıyı lanetliyorum. Bu tür saldırılar asla iktidardan bağımsız yapılamaz. Birileri seçim kampanyasını silahla, tehditle yürütmek isteyebilir. Ama herkes kararlılıkla, cesaretle on dört Mayıs'a hazırlanmalı. Sabredin, birlikte değiştireceğiz ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.